Merhabalar, ben Serkan. Bugünkü videomuzda sökme parçalama yapıyoruz. Uzun zamandır zaten bu videolara ara vermiştik. Şöyle bir vantilatör buldum. Bunu sökeceğim. İçinde ne var hep birlikte göreceğiz. Hatta şöyle biraz zorlarsak sapını bir çıkaralım. Böyle çıkmıyor. Şurada bak. Aha, kırıldı. Neyse, şuraya bir vidasından sökeyim de. Yok, güzellikle olmuyor bu. Artık kırayım ben bunu. Burada zaten çok işimize yarayacak bir parça olduğunu sanmıyorum. Şu kabloyu tabi keselim. Kabloları her zamanki gibi atmayacağız. Saklayalım. Bunu çünkü bakın içinde böyle bir iki parça var. Bunları böyle elektrikli projeler yaparken kullanabiliriz. Şu üstünde kumanda devresi. Burada butonlar var. Şunu sökebilirsem içinde ne olduğunu göreceğiz zaten. Vantilatörü kumanda ettiğimiz devre bu. Hızını ayarlıyor buradan. Tuşlara bastıkça. Şöyle bir şey. Şurada ilginç bir parça var. Bu neymiş? Bu açma kapama düğmesi. İçinde baya böyle saat gibi çarklar olan bir parça. Asıl önemli kısım motor kısmı. Bunu da şu tepede bir tane vida var. Buradan açarak ulaşabiliriz herhalde. Dış koruma kabı. O da düştü zaten. Şöyle burada bir çark var. Bu sağa sola dönmesine yarayan çark sanırım. E tabi bunu da düzgün şekilde ayırabilirsem yine malzeme kutusuna ayırırım. Motorun içinde muhtemelen şöyle güzel bakır teller var. Asıl hedefim de o. Şunu da çıkaralım artık bu kafesi. Şimdi fazla uzatmamak için pervaneyi sökemedim. Artık kırıp çıkaracağım. Benden günah gitti, çıkmıyor bu. Böyle yapınca çıkıyor tabi. Şunu ayıralım. İşte motora ulaştık. Bu da yine böyle dört tane vidayla tutturulmuş. Burada tabi vidalar somunlu halde. Bunlar mutlaka benim işime yarar. İşte motor yatağı bu. Bakır teller burada.
Burası neymiş? Hadi burayı da açalım bakalım. Şöyle bir parça çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bilen arkadaşlar varsa yorumlarda paylaşırsa sevinirim. İşte burada da yağlı dişli bir çark var. Hiç çıkartmayayım. Biraz temizliğe ihtiyacı var çünkü. Şöyle orta kısımda da, motor yatağına giren kısımda da rulmanlı bir parça var. Ya da bilmiyorum yani güzel dönüyor. Bunu böyle dönmeli bir proje yaparsak ayırırım, belki kullanırız. Bu parçanın bir de sağında solunda şöyle pervaneler var. Bunları belki böyle rüzgar jeneratörü ya da su jeneratörü yaparken kullanabiliriz. Kolaylıkla şöyle ayrılabiliyor. Çok karmaşık bir şeye benzemiyor. Teknik anlamda bilginiz varsa söylediğim gibi yorum kısımlarında paylaşırsanız ben de çok memnun olurum. Tek tek baktığımızda işimize yarayacak ciddi sayıda parça var. Özellikle şu vidaları zaten çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.